Aydın İl Jandarma Komutanlığı 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında duygulandıran bir etkinlik düzenledi. Aile İçi Şiddetle Mücadele Kısım Amirliği ekipleri ismini 15 Temmuz kahramanı Şehit Astsubay Ömer Halisdemir'den alan ve komando andını ezbere bilen minik Ömer Halis'i evinde ziyaret etti. Bir isim, bir miras, bir gönül bağı mottosuyla gerçekleşen ziyarette minik Ömer'e komando üniforması, jandarma oyuncak arabası ve Türk bayrağı hediye edildi. Bu özel an fotoğraflarla ölümsüzleştirildi. Etkinlikle milli kahramanların yalnızca tarih kitaplarında değil, çocukların gönlünde de yaşaması ve vatan sevgisinin gelecek nesillere aktarılması amaçlandı. Jandarma yetkilileri kahramanlarımızın izleri bu vatanın her evladında yaşamaya devam ediyor ifadelerini kullandı.
Biz de 15 Temmuz şehidimiz şehadet şerbetini içen komutanımız Astsubay Ömer Halisdemir'in adını yaşattığın için seni ziyarete geldik. Göğsünü vatan için siper edecek sizin gibi kahramanlara ihtiyacımız var bizim gelecekte, değil mi? Evet. Sen de o kahramanlardan biri olacak mısın? Çak o zaman.
Vatan uğruna can verip can verenlerin şerefine.
Orada değil mi? Senin adın da Ömer Halis. Ha?
Her yerde ben varım. Havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde.
Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan.